Erkan Çubukçu Usta'nın. Evet. Çok kibar. Çok güzel işçilikli. Çok hafif. Ve çekim lezzeti mükemmel. Bak bir. Çok güzel hareli sarı. Yani şu harelerin güzelliği belli oluyor mu? Bilmiyorum. Şöyle yapsak, şöyle göstersek, şunu şöyle yapsak oluyor mu acaba? Yani mükemmel. Bak şu renge bakın. Şu rengin, yani bu döküm malzeme. Malzeme de güzel. Tamam mı? Zaten yeni cilalı. Erkan Çubukçu. Bakın. Çok güzel. Yani şu renk tespihi yapmak nasıl aklına geldi? Sıkma şeyden, kehribardan. Bak. Ateşlere bak. Şu turuncu sıkma. Şu ikisi ateş. Yani mükemmel. Herhalde koleksiyonun tüm rengini almışız. Baksana ya şuna. Şu kırmızı bile. Bakın bu kırmızı. Bu pembe gibi. Bu çektikçe kıpkırmızı olacak. Şu yeşile bak. Kaplumbağa kabuğu gibi. Ya bilmeyene yutturursun ha. Kaplumbağa kabuğu dersin bilmeyene. Çok güzel işçilik. Çünkü elinize aldığınız zaman da güzel bir his veriyor yani. Ben kaliteyim diyor. Bu da Erkan Çubukçu'nun güzel tesbihleri. Bak. Bak. Bu tesbih. Yani şu rengi kaç kişi alır ya? Al bak bu koleksiyonu. Tamam mı? 10 tane, 11 tane neyse. 10'lu. Giy git işte. Yani kıyafetine göre al eline tesbih. Bak. Şu yeşile bak. Bu da çok güzel bir. Mükemmel ya.